Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkehan ben. Şu anda Peugeot'un yeni 2008 modelini sizlere tanıtacağım ve test edeceğiz onu. Peugeot 2008 katalog rengi Vertigo mavisi diye geçiyor. Fatih kardeşimin arabası. Fatih'cim merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Öncelikle görüşlerini alayım. Peugeot 2008 nasıl sence? Yeni edindin sen de.
Yeni bir kasa. Gayet güzel olmuş. Beğendim. Yani yeni kasasıyla gerçek bir SUV görünümüne gelmiş artık. Yani testlerde de zaten birçok yorumlarda da izledik. Şu an insanlar sıraya girmiş durumda. Bayağı da bir yoğun talep var. Ben açıkçası beğendim.
Şimdi aracı bir dışarıdan gezelim öncelikle. Fatih'cim sen de gel yanıma. Ön tarafa baktığımızda ön ızgaranın büyüdüğünü görüyoruz. Farlarımız LED'li değil mi?
LED. Evet.
Sislerimiz,
Sisler de LED.
gündüz farları hangisi?
Bunlar aslan dişi diye tabir edilen gündüz farları. Şu 3 aslan pençesi de beraber yanıyor.
Evet, marşımıza bastık. LED'li farlarımız. Sinyallerimiz bu şekilde yanıyor. Tabii gündüz farları gece de kısık vaziyette yanmaya devam ediyor değil mi? Peki dış kasadan büyümüş mü sence araba biraz daha?
Şu an katalog verisine göre 17 santim bir mesafe artışı var.
6 santim kadar bir...
6 santim dingil mesafesi. O da arka bölüme yansımış zaten. Diz mesafesi bayağı bir genişlemiş. O da arka tarafta rahat bir yaşam alanı sunuyor.
Evet. Yani en azından bir ne derler 1.80 boyundaki bir adam hani rahat bir şekilde oturabiliyor arkasında aslında.
Tabii tabii çok rahat ediyor.
Geniş. 4 kişi rahat bir şekilde seyahat edebilir bununla.
Evet.
Arka tasarıma bakalım. Arka tasarımda da farlarda yeni çizgiye geçmiş Peugeot tabi. Ya kasa olarak komple yeni çizgiye geçmiş aslında. Arkalar da ledli. Değil mi? Sinyallerimiz ledli.
Komple araç LED olarak kullanılıyor.
Bir de bagajı açalım. Bir de bagajı görelim bir.
Çift katmanlı bir bagaj var bunda. Şurası 405 litre artı 29 litre altta bir bölüm var.
Küçük bir bölüm.
Toplamda 434 litre bir bagaj alanı sunuyor.
Bunu sökebiliyorsun değil mi? Hani seyahate gideceksen söküp alabiliyorsun da istersen.
Evet, istediğin zaman
Yatar koltuklar var.
aynen öyle. Koltuklar yattığı zaman da 1000 litrenin üzerine çıkıyor.
Jantlarımız 18 inç. 215 55 18 lastiklerimiz var.
Ve 18 inç jantlarımız var. Michelin Primacy 4 serisi kullanmış.
Evet, bu araç için geliştirildi bu lastik. Uzun kilometreler sonucunda bu lastik tercih edildi. Gayet konfor açısından ve yol açısından da iyi bir lastik.
Sonra cam tavanımız var. Tabii GT Line paket cam tavanlı olarak geliyor aynı zamanda. Açılır cam tavan var. Hani normal sabit cam tavan değil de açılır cam tavan var. Bir tavanı aç bakalım bir. Evet, kayarak geri gidebiliyor. Ya gece bundan yıldızları rahat bir şekilde seyredersin herhalde. Tam geri gidiyor mu yoksa bu kadar mı gidiyor? Ha, bu kadar açılıyor sadece. Evet, biraz da aracın sürüşüne bakalım. Aracın sürüşü nasılmış acaba? Şimdi iç detaylara baktığımızda torpidoda köklü bir değişim görüyoruz. Yeni çizgideki gibi ekranı zaten üst tarafa doğru almışlar. Kalorifer ızgaraları biraz daha alt tarafta konumlandırılmış. İşte karbon görünüm var. Ondan sonra ne derler? Cam otomatik düğmeleri klasik zaten Peugeot. Aslında bu yeşil dikiş yerine mavi dikiş kullanılabilirdi ama çok da kötü de durmamış.
Evet.
Direksiyonumuz da yeşil dikişli. Yeşil değil aslında, bu sarının bir tonu.
Arabanın
Direksiyon iki kollu olmuş.
evet, klasik 3008'den ve 508'den hatırladığımız yeni nesil.
Kumanda düğmeleri çok güzel olmuş.
Burada şöyle bir
Evet, burada da aynı zamanda telefonu ne derler?
kablosuz şarjı var.
Kablosuz şarj özelliği var. Bakalım yapacak mı acaba? Herhalde benim telefonda aktif değil sanırım. Evet, aktif oldu. Şu anda kablosuz bir şekilde şarj olmaya başladı telefon. Vites kolu bu şekilde. Böyle.
Burada bir göz var. Derin cebi.
Altta da bir göz var. Torpido gözümüz nasıl?
Soğutmalı derin bir torpidomuz var.
Soğutmalı torpido, derin bir torpido.
Evet, burada bir kol dayama.
Evet, kol dayamamız da bu şekilde gayet yeterli. Bardaklıklarımız. Drive mod diyor. Bu ne? Drive modu.
Bunlar sürüş modları var. Normal, Eco ve spor mod olarak. Buradan Eco, normal ve spor olarak değiştirebiliyoruz.
Göstergede zaten görebiliyorsun.
Ya ben normali tercih ediyorum. Spor da güzel. Eco biraz cansız kalıyor bunda. Yani tasarrufa yönelik olduğu için gaz tepkimeleri çok zayıf kaldığından normal bence gayet yeterli. Yani şehir içinde de uzun yolda da yeterli olarak görüyorum. Şu an araç 314 kilometre yol yaptı fakat daha öncesinde bayağı bir test ettiğim için aracı bayilerde Biliyorum yani aracın nasıl yol tuttuğunu, nasıl sürüş keyfinde olduğunu. Keyifli bir otomobil. Ben beğenerek kullanıyorum. Aldığıma da memnunum.
Evet. Ekranımızda şey özelliği var. CarPlay özelliği. Buradan telefondaki verileri görebiliyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Telefon ekranını aynı şekilde görebiliyorsunuz. CarPlay özelliği var. Gösterge tablomuz da hayalet gösterge tablo kullanılmış. Ve çift katmanlı bir hayalet gösterge.
3D, iCockpit 3D diye geçiyor.
Aynen 3D iCockpit. Navigasyonu da buradan görebiliyorsunuz aynı zamanda. Yani güzel. Aynamız nasıl? Aynamız da karartmalı ayna.
Aynı karartmalı ve çerçevesiz, sadece tabii GT Line paketi özel.
Ve şey yapmışlar ya, üzerinde hani ne derler, karartmalı aynalarda normalde burada bir ışığı algılayan bir sensör bulunur.
Evet.
Bunda sensörü gizlemişler.
Evet, aynen öyle.
Ve güzel de bir tasarıma yer vermişler aynada da gerçekten. O detay da unutulmamış.
Evet.
Burada sunroof düğmelerimiz var.
Işıklandırmalarımız dokunmatik açılıp kapanabiliyor. Bunu tamamen dokunmatik yapmışlar.
Yani sınıf atlanmış resmen. Sonra ne derler? Siperliklerimiz, aydınlatmalı siperlik var. Görmüş olduğunuz şekilde.
Bu tarafta aynı şekilde.
Şoför tarafı da aynı şekilde. Arka taraftaki ledler dokunmatik mi onlar da? Arka taraftaki aydınlatmalar.
Onlar da LED, evet, dokunmatik.
Aynen. Bir de arka koltukta bir oturalım ya, bakalım nasıl.
Hemen geçelim.
Evet, arka koltuğumuza bakalım. Arka tarafta görüyorsunuz diz mesafesi gördüğünüz gibi. Gerçi şoför koltuğu bir de sana göre ayarlı değil mi?
Bana göre ayarlı. 1.74 benim boyum. Buradaki koltuktaki oyuklar bayağı bir rahatlatmış burayı.
Evet.
Burada iki tane.
Ve koltuğun arka tasarımı da çok güzel gerçekten.
Evet.
Hani duruş şekli. Bir nevi böyle spor koltuk görünümü yapmışlar. Arka camlar da otomatik bu arada. Arka taraflar da karbon kaplama ve arka tarafa iki tane USB şarj çıkışı koymuşlar.
Evet, aynen öyle.
Bagajda elektrik soketi var mıydı?
Yok.
12 volt.
12 volt yok. Baktım ama göremedim ben de. Koltuklar fermuarlı.
Bir şey olduğu zaman sökülebiliyor herhalde.
Bu Isofix için.
Ha, Isofix çocuk koltuğu.
Biliyorsun çoğu arabada bunlar plastik olarak kullanılıyordu. Söküyorsun. Kaybetme şansın yüksek. Böyle fermuar olması kullanışlı olmuş.
Değişik bir çözüm bulmuşlar.
Evet.
Biraz da yolda zaman geçirelim bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar yola çıktık şimdi. Ufak bir hatırlatma yapalım. Ne yapıyoruz? Emniyet kemerlerimizi bağlıyoruz. Ortada büyük bir şekilde kilometre göstergesi gözüküyor şu anda. Tabii çeşitli modları da var. Bir de sol tarafında ne derler, göstergeler ters bir şekilde gidiyor tabii. Sağ tarafta devir saatini görüyorsunuz.
Şanzımanımız 8 ileri. AT8 şanzıman var üzerinde. Ve devir aralıklarını çok kısa kısa bölmüşler. Yani nereden baksan 1800 devirde araba vites atıyor ve şu anda kaçıncı vitesteyiz? 6. viteste ve 70 km süratle gidiyoruz. Bu da çok güzel bir ayrıntı ekonomi açısından. Yol konforu da çok güzel. Süspansiyon sert fakat yoldaki çukurları çok güzel bir şekilde absorbe ediyor. Tabi biraz da süspansiyon sesini duyuyoruz. Klasik Peugeot. Ama eski modellere göre çok daha iyi. Fatih'ciğim şöyle söyleyeyim. Sen kaç tane Peugeot kullandın bugüne kadar?
Yani geçmişte eski modellerden de 206, 306, 106 bunların hepsini kullandık, ailemizde oldu. Hatta 306'dan 2 tane oldu. Yani güzel arabalardı. Tabii ki şimdiki teknolojiye baktığımız zaman o arabalar bayağı bir sıkıntılıymış.
Yani.
Tabii eski teknoloji. O zamanın şartlarına göre yine iyiydi yani.
Eski teknoloji ve kalite bugüne göre çok da iyi değildi ama alınmayacak da arabalar değildi aslında. Hem ekonomi açısından hem sorunsuzluk açısından.
Evet.
Ama şu anda Peugeot'da inanılmaz bir değişim var. Yani inanılmaz köklü bir değişime gitti. Kaliteyi acayip derecede yükseltti ve sınıf atladı diyebiliriz. Yani arabaları dolu dolu geliyor hep olduğu gibi.
Şimdi 2014 yılında Aisin firmasıyla yapılan anlaşmadan sonra bu EAT 6'lar gelmeye başladı. Tabii ilk kullanıcılarından biri de benim.
Evet, Ice.
Bu EAT 8, tabii bunda 8 ileri tam otomatikleştirilmiş tork konvertörlü bir şanzıman var.
O zaten çok önemli. Sorunsuzluk açısından çok önemli bir şey.
Evet, yani bu sürüşte çok etkiliyor. Sürüşten aldığınız, araçtan aldığınız keyfi kat be kat artırıyor. Bu konuda zaten Peugeot'un da motoruna söylenecek hiçbir söz yok. Hem yakıt tasarrufu açısından hem de hızlanması açısından gayet yeterli. Hem şehir içi hem şehirler arası. Ben binlerce kilometre yol yaptım bu yeni Peugeot'larla. Gayet güzel arabalar. Birçok premium araçta olmayan özellikler bu araçlarda var.
Evet, kesinlikle öyle.
Konforu ve özelliklerin tamamını kullanabiliyorsunuz. Eleştirilen tabii ki yönleri var. Fakat aldığınız keyiften dolayı bunlar pek göz önüne almıyorsunuz açıkçası.
Peki sen en son araban 308'di. Bundan bir önceki araban 308'di.
308 GT Line vardı.
3008'in oldu.
3008 GT Line'ım oldu. 308 Allure'um oldu. Hatta 3 tane 308 Allure'um, ondan sonra bir GT Line'ım oldu.
Hatta bir 308'de talihsiz bir kaza yaşadın tabii.
Evet.
Peki o kazadaki deneyimin nasıldı? Nasıl bir arabaydı güvenlik olarak?
Yani İstanbul'da malum pazar sabahları yollar bomboş olur ama o sabah da 2018'de yanlış hatırlamıyorsam 40 günlük bir 308'in pert oldu. Arkadan süratli bir şekilde vurdular bana.
Ama içinden Allah'a şükür sağlam çıktık tabii.
Çok şükür bir şey olmadı bize. Araba rüştünü kanıtladı. Gayet sağlam çıktık yani. Herhangi bir burun kanaması bile olmadı.
Yani şimdi araba paramparça oldu ama bu arabanın kalitesizliğini göstermez.
Çiziksiz çıktık.
Çünkü vuran araba çok yüksek bir şekilde, süratli bir şekilde vurmuş.
Evet, onu da istersen fotoğrafını videoda koyarsın.
Fatih kardeşim normal giderken, aynen fotoğrafını da koyabiliriz. Ne derler? Gelen vuran arkadaş öyle bir hızlı bir şekilde vurmuş ki yani ne olursa olsun orada hani sağlam kalma şansı çok az ama en azından
Verilmiş sadakamız varmış diyelim.
bu arada aracımız anahtarsız çalıştırma özelliğine de sahip aynı zamanda. 12 voltluk elektrik soketi bu tarafta. Peki pedal aralıkları nasıl? Pedal konforu, yumuşaklığı.
Yani gayet güzel. Tabii yeni bir araba.
Yakıt ne durumda? Yakıt nasıl, ne kadar yakmış? Yol bilgisayarına bakacak olursak.
Yani 300 kilometre yol yapmışım. Yakıt göstergesi 6.1 diyor. Tabii şehirler arasında çıkmadım. Hatta E5'e bile çıkmadım diyebilirim.
Hep şehir içinde yaptığın yol.
Yani şehir içinde yaptığım 6.1 bu şehirler arası 4.2 civarına düşeceğini tahmin ediyorum.
Daha bile aşağıda düşebilir hatta.
Daha aşağı düşeceğine eminim yani.
Direksiyon üzerinden cruise control mü?
Cruise kontrol şu arka tarafta, alt tarafta her zaman Peugeot'un kullandığı gibi.
Cruise control paneli arka tarafta.
Tabii direksiyonda olmasının, evet,
Vites değiştirmek için kulakçıklar da var bu arada. Direksiyonun üzerinde de tape artı bir GT imzası var tabii direksiyonun üzerinde.
özel dişli derisi var.
Evet. Bu arada buraya da bir USB çıkışı koymuşlar. Şey dinlemek için bu değil mi? Tape. Müzik dinlemek için.
Yani flash bellek takmak için burada
Sol taraftaki ne oluyor? Type-C girişi koymuşlar.
Type-C girişi var. Bir tane var o. 3 tane de USB, yani toplamda 4 tane USB.
Yani oraya Type-C USB'yi takabiliyorsun. Type-C şeyli OTG destekleyen USB sürücüleri burada gördüğünüz Type-C girişine takabiliyorsunuz.
Evet.
Evet, otonom sürüşü de açtık. Göstergede yazısı çıktı. Şu anda tabela okuma özelliği de devrede, 50 kilometre.
Evet. Kendisi direksiyonu çeviriyor.
Ayağını gazdan çektin değil mi?
Evet.
Şu an kendi kendine gidiyor araç. Direksiyon kendi kendine dönüyor bakın.
Şeridi ortalıyor.
Şeridi takip ediyor. Evet. Hızı birazcık açtık. Zaten 70 diye yazdı şey olarak. Direksiyon tutunuz dedi, uyarı verdi.
Arada bir uyarı veriyor. Yolcu ne durumda, uyuyor mu, uyukluyor mu diye.
Tabii malum yollardaki şeritler de o kadar net olmadığı için araç güvenliği ön plana tutuyor.
Aynen. Şerit çizgileri net olduğu zaman o zaman biraz daha sistem daha güzel çalışıyor. Şu anda kendi kendine gidiyor. Kırmızı ışığa geldik ama kendi durmuyor değil mi otomatik? Kırmızı ışığı algılamıyor tabii.
Kırmızı ışıkta yani algılamadığı için kendimiz durmamız lazım. Frene bastığımız zaman zaten otonom sürüş devre dışı oluyor. Tekrar şurada bir pause tuşu var. Ona bastığımız zaman devreye giriyor.
Yani cruise kontrol devreye aldığım zaman otonom sürüşte devreye giriyor.
Evet.
Peki bir de
Şu an kendisi 70 km hıza kadar önünde bir engel olmazsa hızlanacak.
evet, direksiyonda kendi kendine yandaki aracı da görüyor bu arada. Kör nokta uyarıları da var aynaların içinde.
Evet.
Görülüyor mu bilmiyorum kameradan net bir şekilde ama şu anda 70 km süratte araç kendi kendine gidiyor. Ayak gaza basılmıyor. Hiçbir şekilde şey yok ama direksiyon tutunuz uyarısı gene verdi.
10 saniyede bir söylüyor bunu.
10 saniyede bir o size hatırlatma yapıyor, uyarı veriyor.
Arada bir dokununca devam ediyor bu şekilde.
Yani aslında bir nevi şöyle bir şey oluyor. Araba bizi kullanıyor. Biz arabayı kullanmıyoruz.
Evet.
Ama güzel bir özellik yani. De ben yani şahsım adına konuşayım. Bu tip arabaları aslında pek fazla sevmiyorum. Hani arabada aldığım zaman boş olmasından yana taraftarım. Neden bilmiyorum ama yani kendim kullanacağım ama gene de bu kanıma girmeye başladı.
Şu an viraj dönüyor. Viraj dönüyor.
Karşıydım yani, fikrimi değiştirmek üzereyim. Böyle şeylere karşı bir insandım. Fikrimi değiştirmek üzereyim şahsen ve bizzat konuşmak gerekirse. Evet, virajda da kendi kendine dönüyor.
Şu an kendisi fren yapıyor. Araç ayağım pedalda değil.
Araç şu an kendi fren yaptı bakın. Ayak.
Eğer 3 saniye içinde kalkarsa devam ediyor. Kalkmazsa tekrar buradan.
Bak araba kalktı kendi kendine şu an gidiyor. Kendi kendine gidiyor araba şu anda. Kendi kendine kalkıyor. Direksiyon kendi kendine dönüyor.
Evet, şeritte tutma özelliği gayet başarılı. Bu en çok sevdiğim özelliklerden biri. 3008'de bu yoktu. Bu yeni otonom sürüşte daha başarılı olmuş. Tabii yarı otonom bu.
Evet, direksiyon tutunuz diye gene uyarı verdi. Sistem zaten bakın şu anda gaza falan basmıyoruz. Trafik az önce durmuştu. Öndeki araç kalktığı zaman hani 3 saniye içerisinde değil mi?
Evet, 3 saniye içerisinde kalkarsa kendisi
3 saniye içerisinde kalkarsa araba kendi kendine kalkıp devam ediyor. Sabitlediğiniz hıza kadar ulaşana kadar gidiyor. Aynı zamanda öndeki araba takip ediyor. Şimdi öndeki araba çekildi. Diğer arabaya doğru gidiyor. Fakat şu an kendi kendine fren yapıyor bakın araba.
aradaki mesafeyi kendisi koyuyor, kontrol ediyor.
Aradaki mesafeyi kendi kendine koyuyor. Şu an yavaşlıyor mesela. Hatta vites küçülttü.
Şimdi öndeki araba yürürse 70 kilometreye sabitledik. 70 kilometreye kadar kendi kendine gidecek. Bu arada direksiyonu tutmuyoruz.
Yani sürekli kullanılan bir şey değil. Yani ben kullanmıyorum. Arabayı kendim kullanmayı tercih ediyorum.
Ya direksiyonu tutmadan araba kullanılmaz zaten. Bunu deneme amaçlı gösteriyoruz hani göster amaçlı.
Evet, bunu evet sizlere otonom sürüşü göstermek için yapıyoruz bunu.
Nasıl çalıştığını gör.
Normalde ben bu şekilde kullanmıyorum. Normal kullanıyorum. Diğer araçlarım 3008'de de vardı mesela. Kendim sürmeyi tercih ediyorum.
Gene de bu sistemi kullanırken ellerimiz direksiyona yakın, kontrol bizde olması lazım. Neden? Çünkü mesela şeritlerin çizgisi bitebilir, silinmiş olabilir. Bu da bir kötü sonuçlara sebebiyeti verebilir. Yani bu bir otomatik pilot sistemi değildir. Bu sürücüye destek sistemidir. Hani biz elimizden direksiyonu bıraktık ama bu sadece sistemin nasıl çalıştığını göstermek için de. Gene ayağımız frene yakın olacak, ellerimiz de direksiyona yakın olacak. Hatta üzerinde olacak gerekirse.
Çok fazla güvenmemek lazım.
Çok fazla güvenmemek lazım. Şimdi olabilir, okumayabilir, anlık bir sıkıntı olur.
Yani teknoloji sonuçta.
Duramayabiliriz yani. Teknoloji sonuçta. Kontrol bizde olması gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var bu sistemin artısı. Mesela sürücü bayıldı, uyudu. Araç ne oluyor? Yolun ortasında duruyor.
Hiç denemedim onu. <laughs>
Yok, başına gelenler var. Araç yolun ortasında duruyor ve kapıları da kilitliyor. Araç dörtleri yakıyor ve yolun ortasında duruyor. Kaskatı kesiliyor, yürümüyor hiçbir şekilde. Hani kimse müdahale edemesin, bir şey yapmasın diye kapıları da kilitliyor. Öyle de bir özelliği de var bu arada.
Güvenlik açısından bak bunu bilmiyordum, senden öğrendim.
Spor modu al bu arada. Spor modu etkinleştiriyoruz. Evet, kırmızı ışık kalkışı. Evet. Kalkışı da gayet güzel. Evet, yavaşlayabiliriz.
0-100 zaten 9.3.
9.3 saniye 0 yüzümüz var. Bir tane daha kalkış yapalım istersen normal modda. Tam gazdayız değil mi?
Yok tam gaz değil, çeyrek gaz.
Çeyrek gaz ama biraz seri gidiş yapıyoruz. Evet, uyarıyı verdi bakın. 70 km hız sınırını aştınız diye yavaşlayabiliriz. Tamamdır. En azından boş yolda göstermiş olduk. Gene de böyle şeyleri denerken dikkatli oluyoruz.
Bu arada frenleri bayağı iyi. Yani lastiklerden midir, disklerden midir? Diskleri bayağı büyük. 308 iyi giden bir arabaydı. Ama kötü duran bir arabaydı.
Duruşu buna göre zayıftı yani.
Evet, buna göre zayıftı. Bunun disklerinden biri de SUV olmasının özelliği herhalde. Gayet büyük kullanmış.
Diskleri biraz daha büyük kullanmışlar.
Frenlemesi gayet başarılı. Yol tutuşunu da beğeniyorum.
Yol tutuşu da güzel arabanın.
Güzel yol tutuyor, yatmıyor.
Aynen, bir SUV'ye göre viraja girişi, viraj performansı da gayet güzel. Bence 2008 alınır mı? Bence alınır. Çünkü içinde bir sürü donanım bulunduruyor. Elektronik klimasından bölgesel klima var mı?
Tek bölge var.
Tek bölge klima var. Bölgesel klima koymamışlar. Yani ikiye bölmemişler. Tabi sonuçta bu premium sınıf bir araç değil aslında. Ama premium özelliklerine yakın özellikler taşıyor.
Evet.
Ama üst segment bir araç sonuçta değil. Ama üst segmentin bütün özelliklerini neredeyse koymuşlar. Yani yol desteğinden tutun, iç donanım, elektronik, aksama kadar ve sağlam da. Bakım maliyetleri nedir peki? Bakım maliyetlerini hiç araştırdın mı?
Bakım maliyetleri motor şanzıman eski motorlarla aynı olduğu için yani
Motorumuz 1.5 miydi bu arada?
1.5 130 beygir.
1.5 130 beygir bir motorumuz var. Oldukça iyi.
Gayet iyi ivmeleniyor. Şimdi bakımı sordum. Motora döndük. Bakım 1000-1200 civarında diye tahmin ediyorum. Yani bir önceki aracım öyleydi. Değişmediyse fiyatlar. 1200 lira civarında diye tahmin ediyorum.
Peki tavsiye eder misin 2008 almalarını? Hoşuna gitti mi araba? Senin de daha ilk deneyimin. Aracımızın da kilometre.
Yani çok büyük aileler değilseler alınabilecek en iyi arabalardan biri.
Yani 3, yani en azından bir çocuğu olan aileler için gayet yeterli şeyleri sunuyor.
Sadece çocuk olarak değil yani arkaya rahat rahat iki tane yetişkin oturabiliyor. Benim ailem de kalabalık bir aileyiz. Hani eşim ve kendim varım ama annem, kardeşlerim var, büyüklerimiz var. Gayet yeterli bir alan sunuyor arkada da. 4 kişiye kadar rahat rahat seyahat edilebilecek bir araç.
Evet. Yani tavsiye ediyorsun 2008'i.
Yani ben tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, 2008 testimiz bu kadar. Dediğim gibi yani az önce de söyledim zaten görüşlerimi. Gerçekten güzel ve başarılı bir çalışma yapmışlar. Sınıf atlamışlar. Bir önceki kasasına göre, ben de bir eski Peugeot çalışanıyım bu arada. Peugeot servis çalışanıyım. Bir eski kasasına göre gerçekten ciddi oranda değişim var. Yani tavsiye ediyorum. Alınır. Bu özelliklerde başka ne derler, araba zaten bulmak zor. Alınır yani.
B segmentinde zaten yok böyle bir şey yani.
Aynen, B segmentinde zaten böyle bir araba yok.
Evet, segment olarak değerlendirdiğimiz zaman şu an bu araç boyutlarıyla olsun, konforuyla ve sürüş özellikleriyle tek diyebilirim.
Bu arada ufak bir hatırlatma arkadaşlar. Videolarıma like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Daha sonra devam edecek tekrar videolarım.